Gerçekler derinlere gömülü olduğunda aşk yine de bir yol bulabilir mi? Bu birinci bölüm, kırık bir kalbin sessizliği. Mukadder'in erkek varis hırsı hayatları mahvetti. Beyza'nın sahte hamileliği ortaya çıktı, Cihan'ın dünyası darmadağın. Bu fırtınanın ortasında kalan Hançer, ailevi görevleri ve yeni bulduğu aşkı arasında sıkışmış genç bir kadın. Bu yalan ağının içinde kendi yolunu bulabilecek mi? Cihan imkansız seçimlerle karşı karşıya. Annesinin demir iradesine karşı koyabilecek mi? Hançer'in direnci karanlığa bir ışık tutacak mı? Her kalbin kırık olduğu bu hikayede kurtuluş ve aşk en büyük savaş alanları. Dramı, kalp kırıklığını ve umudu kaçırmayın. 111. bölüm. Hiç bu kadar büyük bir tehlikede olmamışlardı. Gerçekler derinlere gömülü olduğunda aşk yine de bir yol bulabilir mi? Bu birinci bölüm, kırık bir kalbin sessizliği. Mukadder'in erkek varis hırsı hayatları mahvetti. Beyza'nın sahte hamileliği ortaya çıktı, Cihan'ın dünyası darmadağın. Bu fırtınanın ortasında kalan Hançer, ailevi görevleri ve yeni bulduğu aşkı arasında sıkışmış genç bir kadın. Bu yalan ağının içinde kendi yolunu bulabilecek mi? Cihan imkansız seçimlerle karşı karşıya. Annesinin demir iradesine karşı koyabilecek mi? Hançer'in direnci karanlığa bir ışık tutacak mı? Her kalbin kırık olduğu bu hikayede kurtuluş ve aşk en büyük savaş alanları. Dramı, kalp kırıklığını ve umudu kaçırmayın. 111. bölüm. Hiç bu kadar büyük bir tehlikede olmamışlardı.